Cübbeni alıyorsun. Sarığını da alıyorsun. Çok güzel. Devletin arabasını da alıyorsun. Hangi devletin? Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin arabasını da alıyorsun. O Diyanet İşleri kurmuş olduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın o forsunu da alıyorsun. Kimin yanına gidiyorsun? Kadir Mısıroğlu. Yani Kadir Mısıroğlu acaba neden ihtilalde bir Suudi Arabistan'a ya da bir efendim İslam ülkesine, Pakistan'a değil de Almanya'ya, kimin pasaportuyla? İngiliz pasaportuyla. Bak, İngiliz pasaportunu ona veren kim acaba? Sizin var mı İngiliz pasaportunuz? Ya İngiltere gitmeye kalkarsanız adamlar sizin aramadıkları yer bırakmıyorlar be. Adam Kadir Mısıroğlu İngiliz pasaportuyla geziyor. Ve bütün sermayesi, yaptığı bütün şey Atatürk'ün aleyhinde konuşmak. Bana söyler misiniz Müslüman olarak? Soruyorum, sormak istiyorum. Yani bir şey kalmadı da o Kadir Mısıroğlu Atatürk'le ilgili ne diyor? Diyor ki saat 9'u 5 gece, niye? Atatürk 9'u 5 gece öldü. Ya kardeşim, ölen bir insanın arkasından konuşmak var mı? Bu adamın ismi Mustafa. Annesinin adı Zübeyde. Babasının adı Ali Rıza. Bu adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettiren, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yaptıran, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin tercüme ettiren, efendim 51 tane hutbe hazırlatan, dışarıdan Türkiye'ye nüfus mübadelesinde gayrimüslim almayan, Müslüman alan ve kurmuş olduğu devletin %99'u Müslüman olan bir ülke kuruyor bu adam. İki tane kız çocuğu Bursa'da kolejde Hristiyan oldu diye o koleji kapatan adama sen ne diyorsun? Diyorsun ki efendim saat 9'u 5 geçe.